Herkese merhabalar. Arkadaşlar bugün SG kasma veya en hızlı nasıl gelişirim, herkesten önce nasıl gelişirim, nasıl ilerlerim, herkesin önüne nasıl geçerim tarzında videolar çekeceğiz. Bunlar hakkında bilgi vereceğiz. Gerçekten ince püf noktalar. Bunu da bir kardeşimiz bana Discord'dan bir sürü böyle sayfa dolusu yazmış. Valla güzel şeyler de yazmış. Böyle önerileri açığız. Bunlar hakkında bilgi vereceğim. Ne yaparsam çok çabuk gelişirim, ne yaparsam hızlı gelişirim. Bunlarla ilgili bilgiler vereceğiz. Kesinlikle, kesinlikle sonuna kadar izleyin. Değil mi şanslı? Şanslı da kağıt parçasıyla oynuyor. Eşşoğlu eşek. <laughs> Ona ne oyuncaklar aldım. Ufacık kağıt parçasıyla oynuyor. Kediler, uzaylı. Değil mi lan? Şşt. Peşine takmıyor benim. Bir de şöyle bir şey yapacağım artık. Abi 100 beğeninin üstüne çıkarsa şansı zaten daha önceki videolarda izleyenler biliyor. Göstermiştik. 100 beğeninin üstüne çıkarsa onu bir dahaki videoda böyle kameranın önüne sokacağım. Onunla beraber yapacağız her şeyi. Değil mi lan? Oğlum seni var ya. Şşt. Tipsiz. <laughs> O yüzden abone olmayı, beğenmeyi unutmuyoruz. Ama bundan önce bir maden bakalım. Şimdi girdim maden bakmaya, hiçbir şeyim yoktu. Göz çıktı, bakmayacağım dedim. Videoda bakacağım. Onu beklettim. Şimdi hep beraber göreceğiz. Göreceksin zaten bakmadığımı da. Hadi bismillah abi. Hop. Girdik. Bakın açılmamış. Bakmadım. Hadi hop. Hop. Of. <laughs> Dakika bir gol bir nadir. Hadi bakayım. Biraz bakalım madem. Belki bulduk. Damarı bulduk. Damarı bulduk abi. Hadi bakayım. Beceriler yalnız yanlış. İlk nadirimiz temizim. Ama dur. Şeyde etkinlik de var. Şu kuleleri de keselim hemen. Buradan gidelim. Bu arada ilk tiyomuz dirençlerle ilgili. Dirençleriniz bir kanın üstündeyse daha az adım yer. Bunu unutmayın. Diyelim ki ben şu an ne bakıyorum? Ne lan bu? Işık, ışık. Işık direnciniz bir kanın üstündeyse adım çok daha az yer. Bilginiz olsun.
Bak bu ilk tüyo. Daha az adım harcayıp daha çok maden aramak istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle dirençlerinizi bir K üstüne yapın. Işık mı açacaksınız? Değiştirin abi gerekirse. De ben niye bulanık gözüküyorum? Niye bulanık gözüküyorum? Odaklanmada mı sıkıntı oldu? Aynen abi. Bir dakika. Bir dakika, ben şunu bir ayarlayayım. Çok önemli bir teknik uyguluyorum şu an. Tişörtümle kamerayı siliyorum. <laughs> Bakayım. Niye yok abi? Allah Allah. Anam ne oldu lan? Ne yaptım lan ben? Abi bu kameraya ne oldu? Bir dakika. Abi hafif bir bulanıklık mı var? Bana mı öyle geliyor? Odaklanma da var abi şu odaklan. Başka bir şeye odaklanıyor bu Kamil. Sanırım tamam, şimdi düzeldi. Tamamdır, devam ediyoruz. Şimdi bu videoyu birleştirmek zorunda kalacağım. Editlemek zorunda kalacağım baya baya. Şunu bir toplayalım. Bak tarla da olmuş ya. Oh, Allah bereket versin. Normalde altın ekmiyorum. Kristal ekiyorum. Bir de bitiyor daha. Kesinlikle kesinlikle tarlaya full kristal ekin arkadaşlar. Kristal sizin şu akademinizi hızlı geliştirmenize sebep olacak, yardımcı olacak. Ben bayağı arada kaynattım. Ona rağmen bakın full artı full neredeyse. Fullenecek yani şunlar da. Bilginiz olsun. Bu ne lan? İkinci tüyomuz bu. Onu da yapacağım bu arada, unuttum. Sanma. <laughs> İkinci şeydeyiz, madendeyiz. Hadi bakayım, bizim kamera niye öyle yukarılara kaçıyor? Hadi be canını yediğim. Uğraştırma bizi ikincisi. Allah cezanı. Bu etkinliği kesinlikle yapın arkadaşlar. Kaçırmayın. Beceri ayarlamadık. Önemli. Titanımız da devreye gir. Allah belanı. Bir tane titan var. Hemen becerilerimi düzenleyelim. Buraya göre daha seri yapabilmek için. Siz de maden ararken bu becerileri kullanabilirsiniz. Hızlı bir şekilde yapacağım. Buraları durdurup bakabilirsiniz. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum. Full alan abi. Temizinden alan. Gerisi pek önemli değil. Zaten muhtemelen tek atıyorsunuzdur ama yeni fısıltı açan arkadaşlar kesinlikle bunları kullansınlar. Bu taraftan değildi ki. Neyse buradan gidelim. Yol bizim. Ufak mı? Küçük. Keserim. Küçükse 2 vururuz.
Ana korumayı aslında 12'ye kasmam lazım. Leopara bastık. Basmış. Ana koruma önemli. Ana korumaya mı bastı? Şeye mi bastı acaba? Şuna bir bakalım. Geliştir diyelim. Buna basıyormuş. Tamam, güzel. Bugün de birinci olduk. Korumada. Kesinlikle kesinlikle hep birinciliğe oynayın arkadaşlar. Hani ikinciliğe falan oynamayın. Tutarsa büyük yakalayın abi. Zaten bir kanalı yakaladınız mı full birinci oluyorsunuz belli bir süre. Bunlar olmayaydı iyiydi ya. Bu etkinlik duruyor. Uf, tamam, bu da bitti. Oğlum bir rahat dur, patır kütür sesler geliyor. Bizim eşek sıpası kağıt peşinde koşuyor. Üçüncüsü bu boş yok. Şuradaki kuleyi keselim hemen. Aslında bununla uğraşmayalım biz. Size şeylerimi anlatsam. Ne yapsam şu an güya hani diğer püf noktaları gösterecektim. Göstereyim, onları da gösteririz. Leopar uyandıracağız buraya da. Şu şeyleri bitirelim. Şu dördüncüyü de bitireyim. Sonra geçelim. Dağıtıyor ortalığı. Vallahi dağıtıyor. Ufak büyük, ufağa dalak. Büyüğe de dalmamız lazım aslında. Siz neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Fikirlerinizi, önerilerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Hani ihtiyaç durumunda çekeriz. Niye çekmeyelim? Yeter ki herkes bilgilensin. Şu alttaydı. Hadi bakayım. Göz. Temiz. Hadi bu bakalım. Bundan da bir nadir mi? Hadi. Nadir. Vallahi nadir. Ho ho. Bakın canavar kesmeyi unutun. Canavarda kesmeyi varsayın. 2-3 dakikada 2 nadir. En temizinden. Güzel. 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 Devam mı etsek la? Oğlum şu an bir şey oldum. Dur şeyi kesmedik ki. 2 nadirimiz temiz. Şu boss'u da keselim. Boss yukarıdaydı ama. Şanslı. Bak bak geldi. Oğlum ne yapıyorsun? Kağıt ağzında. Gerizekalı. Lan o kasaya gitme, kırarım kafanı he.
<laughs> Abi şunun halini görmeniz lazım ya. Manyak kedi. 3 bacağı var. Dördüncüsü olsa kim bilir neler olacak. Yakalayamadım. Yakalayamadım. Yakalayacağım seni. <laughs> Bak. Buraya bir gelse tutacağım onu, alacağım da. Durun durun getireyim size durun. Göstermem lazım. Yakala, sinsice yaklaş. Yakaladım. Şuna bir bakın. Şuna bir bakın ya. Şuna bir bakın. Miu. Ne olmuş? He. Ne olmuş? Ne olmuş? Ben seni yerim. Şunun tatlılığına bakın. Şunun tatlılığına bakın. Miu. Sen tatlı mısın? Sen tatlı mısın? He. Bir öpücük. Bir öpücük. Oh miu, bir öpücük ver. <laughs> Dur göbüşten öpeceğim öyle. <laughs> Hadi git hadi. Hadi. Al kağıdını oyna. Tamamdır. Biraz enerji depoladık. Sen devam et. Hayır, yanlış yere gittik. Şimdi bakın, şanslının şansına bir nadir daha çıkacak. İnanıyorum ben. Şimdi şu aradaki iki taneyi siliyoruz. Şimdi iki tane daha açacağım. Ateşmiş oğlum, ben gittim. Işık diyorum ya. Neydi lan o? Ruh hazinesi, tamam. Şu solda aşağıda. Artık ezberledim arkadaşlar ben. Şurada bir sandık olabiliyordu. Yok. Hop. Yok. Ama şeyi kesmem lazım. Usta abi dalmam onu. 2 saat uğraşamam onunla hiç. Çıkacak mı sizce? Bulabileceğiz mi nadir? Nadir yalnız ha. Normal de değil. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Zafer yolundan arada birliktekilerde bilgi verelim. Gözden kaçırmadığımız sürece. Vallahi dağıtıyor ortalığı. Ah yavaştan. Şurada yok.
Oğlum bak terliklerimi yiyorsun. Ben de seni kesip yiyeceğim he. Bu arada arkadaşlar YouTube'da kanalımız önerilenlere girmiş. Mesajı gördüğümde YouTube'un gönderdiği çok mutlu oldum. İnanamadım hatta acaba mı falan. Hani bir videomuz gerçekten çok fazla izlenmiş. Büyük tek olan mıydı ya? Yanlış mı hatırlıyorum? Değil de neyse. Önerilenlere düşmüş. Çok izlenenler arasına girmiş. Hani bu kategori dediğim. Zaten videolarımız hepsi fazla izleniyor ama belli bir süre zarfında, nasıl örnek veriyorum tamamen farzı misal 10 saat içerisinde 1500 izleniyorsak 10 saatte 2500 izlenmiş o video. Bu da YouTube'da bize bunun için tebrik ediyor. Tebrik mesajı göndermiş. Vallahi mutlu oldum. İnanamadım. 3-5 kere kontrol ettim. Ondan sonra dedim wow falan. Bayağı hoşuma gitti. Keşke vaktim olsa da arkadaşlar size hani Legend Online'ın Reborn'unda, bunda ne bileyim aklınıza gelebilecek bütün hani Legend Online ile ilgili bölümlerde anlatabilsem, ne bileyim server açıldığında ilk gün neler yapılması gerekiyor onu gösterebilsem, onu çok istiyorum. Diyelim Perşembe sunucu açıldı. Bir level char açıp sadece 165 elmas atıp 80 olmayı, sıralamaya girmeyi ve alabiliyorsak en güçlü lord'u almayı göstermek istiyorum. Öyle elmas atarak değil. Ama işte iş, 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 iş sıkıntı çıkartıyor. Oğlum bak klavyenin içine ediyor ne? Diğer klavyeyi esir aldı. Vermiyor. Keşke bunları gösterebilsem. Ama maalesef iş elimi kolumu bağlıyor. Şunu da keselim. Ben de elimden geldiğince hani bilgi içerikli videolar çekip Allah cezanı. Videolar paylaşmaya çalışıyorum. Ha bak saat kaç oldu anasını satayım. Daha yatacağım, sabahın 6'sında kalkıp işe gideceğim. Günde 4-5 saat uykuyla duruyorum. İş yerine tabii ben böyle uyukluyorum. Kafa mafa gidiyor sabah. Hele sabah iş yerinde böyle bir iki bir şey atıştırıyorum. Ondan sonra bir uyku bastırıyor. Uf. Ulan diyorum ben bir de akşam eve gideyim diyorum, onda yatacağım. Yine buluyor biri. Şunları siliyorsun. Bakayım ateş ne kadar kalmış, bitmiş. Yeter abi, iki nadir. Allah bereket versin. Videodan sonra ben onları devam edeceğim. Şu alabileceğimiz etkinliği de alalım da kalmasın orada.
Oo, bunlar önemli bak. Bunlar önemli. Bunlar çok önemli. Şunlar. Thor birkaç güne de Thor'u yapıyorum muhtemelen. Onun da haberini vereyim şimdiden. Onun videosu da gelecek. 20 deneme falan. 15. Şunları yapma, videodan sonra yapayım ben bunları abi. Yatacaktım normalde de yatamayacağız bu gidişle. Şimdi gelelim size anlatacağım şeylere. Abiler, ablalar. Şunu ayarlayayım da. Bakın 1. Bu 1 değil, 2 mi 3 mü bir öyle bir şey oldu. Neyse siz sayarsınız 1, 2, 3, 5. Koruma devriye. Şimdi ne alaka diyeceksiniz. Bundan da bahsediyorum ben aklıma geldikçe ama bu videoda detaylı anlatacağız. Hepsinden parça parça detaylı bir şekilde anlatacağız. Koruma devriye ne alaka? Her zaman dediğim laf şu. Büyük kaleyi geliştirin arkadaşlar. Olabildiğince geliştirin. Şimdi buralarda kuleler, gözcü kulelerimiz var. Gözcü kulelerinde işte daldığımızda burada çıkıyor yani sayfalar. Daldığımızda bize ödüller veriyor. Pek önemsenmiyor. İşte çoğu kişi önemsemiyor bunu açıkçası. Hele server başlarında ilk ayında. Neden önemli? Büyük kuleyi neden geliştirmeliyiz? Arkadaşlar her şeyden önce büyük kaleyi geliştireceksiniz. Ana korumanızı gönderin bunu. Lan dur. Hızla çağırıyorlar. Da şu an gelemem Muratçım be. Dur yazayım Murat'a. Videodayım. Yukarıda ya. Heh. Bitince geleyim. Şimdi büyük kaleyi 9 level yaptığınızda artık yüksek kalite akitler almaya başlıyorsunuz. Buradakilerden, günlük çıkanlardan. Bu da sizi bir tık daha öne taşır. Bakın bunu bir not alın. Bunu bir kağıda yazın abi. Bu önemli noktalardan, püf noktalardan birisi. Daha sonra bir diğer konumuz laboratuvar. Laboratuvarda saldırı bölümüne geldiğinizde burada sizin laboratuvar seviyeniz gözükür. Eğer ki bakın benim maxlanmış bitti. Laboratuvarda bunu geliştirirseniz bir an önce ne olur? Burada biliyorsunuz günlük 2-3 kere mi ne buradan tatlı topluyoruz. Artık büyük büyük tatlı vermeye başlar ve daha fazla alırsınız. Bu da tatlı seviyenizin çok çabuk bir şekilde gelişmesini sağlar. 7239. Bakın şuraya güce. Bu da çok önemli bu yüzden. Bak bunu da bir not alın. Bunu da bir köşeye yazın. O yüzden server açıldığı gün buna yapışacaksınız. Bu da önemli. Şimdi bir de neyden bahsedelim? Dur şurada notlardan bakalım çaktırmadan. <laughs> Çaktırmıyorum şu an. Şimdi Bir de meslek açmak için işte abi level yok, işte kısmeti kasamıyorum falan filan bu muhabbetler. Bakın onu da gösterelim. Burası zaten doluyor benim. Kısmet. 31 tane yetenek taşım var. Buradan şu an SG'de kasacağız. Bunları bilerek vermedim. Ben bu kısmeti nasıl fullledim? Bu da var. Tabii şu an vermiyorum. Bekletiyorum. Hatta bir tane verebiliriz. Lan kısmet taşı lazım. Yetenek dur. Neyse bunları basarız. Dursun. Hatta dursun ya. Bassam mı lan? Neyse dursun. Onları halledeceğiz. Şimdi bunu nasıl fullledim? Abi rutin var ya, bildiğimiz rutin şu. Bak. Rutin. Rutini yaparak. Rutinden şu yetenek taşlarından veriyor bakın. Savaş, kısmet, yetenek taşı. Bu yetenek taşlarıyla kısmetimi çok çabuk fullledim. İlk hafta bakın ama nasıl yapın? Kazanla yapın. Sihirli kazanla. Sihirli kazanda abi hangisiydi o? Medium değil. Tek kişilik kadar. Rutin nerede lan? Kutsal yok. Zafer. Rutin görevlerde %100 daha fazla. İki katı ödül alıyorsunuz. Yani örnek veriyorum, hatırlamıyorum. 30 60 alıyorsunuz bunu yaptığınızda. Modülasyon dediğinizde. Bunu da saat 11 gibi yapın. Diğer haftanınkini de o güne sığ. Tek bir kazanla iki haftanın rutinini yapmış olursunuz. Akşam 11'de yaparsanız, basarsanız. Ben bu şekilde yaptım ve kısmetimi hemen fullledim. Yani şu kazan var ya, oyunda en önemli şeylerden birisi yine. Biri. Bunu her şeyde kullanıyorsunuz. Bunun bir özel püf noktası da var. Bilginiz olsun. Bunu da sonra anlatacağım. Bunu başka bir videoda özel olarak anlatacağım. Çünkü bu detaylı bir şey. Hani basit değil. 2 dakikalık bir şey değil. Geçiştirmek istemiyorum. Sonra bir de şimdi bana şey demişlerdi. Oo sen tier'ı nasıl yaptın? Tier nasıl oldu? Tier nasıl çıkarttın? Herkesten önce nasıl yaptın? Abi bunun formülünden en basit formülü bakın. Her şeyin bir bağlantısı var aslında. Etkinliklerle oyun içerisinde görevlerin hepsinin arasında bağlantısı var. Bir, tier nasıl yaptım? Abi en basiti ya, şimşek amblemini. Ben şimşek amblemini Büyük Peri Savaş Hazine takasıyla aldım. Çektim buradan tier'ın isteyeceği kadar 300 tane. Abi güneş ele güneş taşı, sihirli lokal, sihirli konak, sihirli lokalin içine girdim. Buradan çatır çatır kastım arkadaşlar. Bakın günlük hak 0. Her gün ve bunu da kazanlı yaptım. Sihirli kazanlı. 2 kat ödülü aldım. Ne oldu? Zaten kısa sürede tamamlamış oldum. Şimşek amblemini zaten oradan aldım. Bunun sade bununla bitmiyor ki diyecekler. Diyorlar. Füzyon da var. Abi elmasımı kesinlikle ve kesinlikle harcamadım.
Buradan gizemli marketten füzyonu buldum. Hatta videoda bulmuştum onu da. Füzyonumu buldum. Beklettim. 7200 elması aldım. Tamam, elması kastık. Gizemli taş. Kasmak kolay değil. Herkes çevrede boss kesiyor. Vakti olmuyor insanın. Bakamıyor, unutuyor. Gizemli taşım mı yok? Abicim geliyorsun çantaya. Bak her şeyin bir bağlantısı var arkadaşlar. Bunları hani kaçırmamanızı öneriyorum. Nerede abi? Hemen bulup göstereceğim size. Bulabilirsem. Heh, VIP parası. Ben gizemli taşımı VIP parasıyla çıkarttım. Bu VIP ruletinde gizemli taş çıkıyor 5 tane. Yenile. Bakayım bulabilecek miyim şimdi ya? Kaçırabilirim de aslında. 5 tane oluyor burada. Çıkacak mı lan? Dediğim gibi gözden de kaçırabilirim. Burada benim beynim dönüyor ya. Yok. Yok. Lan bir tane çık da görsün de adamlar. Almayacağım, merak etme. Abi burada çıkıyor. Şurada bir aha. Alın size gizemli taş. Her şeyin bir kolayı var, kestirmesi var. Ben buradan tamamlayarak tier'ımı yaptım. Bir maksimum yarın, muhtemelen yarın videosunu çekerim. Torumuzu da yapacağız. Bunun da yolunu açıklayacağım sana. Bunu da anlatacağım. O videoda anlatacağım ama burada değil. Nasıl yaptım, nasıl yaptık, ne oldu, nasıl gelişti. Bunu da anlatacağız. O yüzden hani en basit tier'ı bu şekilde yaptım. Ama dediğim gibi hiçbir şey kaçırmamanız gerekiyor arkadaşlar. Kaçırdınız mı da üzülmeyin. Bu bir oyun. Keyif almaya bakın. Tabii ki bir rekabet ortamı var. Tabii ki herkes bir şeylerin peşinde. Herkes önde olmanın peşinde. Keyif aldığınız sürece hiçbir şeyin önemi yok. Hani bu oyunu oynamak istiyorsanız, vaktiniz varsa da bunları yapın. Pişman olmayacaksınız. Şimdi belki şey gelebilir. Ya işte ne olacak yapmasam, 3 gün sonra yapayım. Öyle olduğu zaman da görüyoruz oyun bırakıyorlar. Hesap satıyorlar, siliyorlar, bir daha baştan. Bir daha baştan. Niye baştan başlıyorsun arkadaş? 3 gün sonra yapacağın şeyi bir daha başa alıyorsun, bir ay uğraşıyorsun. Hiç gerek yok. Elbet birileri birbirlerini geçiyor. O yüzden pek takılmayın. Daha sonra ne var abi? Çok hani böyle detaylı şeylere girmek istemiyorum. O yüzden buradaki notlara bakıyorum. Kısa anlatabileceğim bir şey. Bakayım.
Şu da önemli. Çiftlik. Arkadaşlar şuraya değiniyoruz hep bugün. Çiftlikte sunucuya başladınız. Girdiniz. Hani çiftlik görevi var, 2 tane ekliyor. Abi ektiniz ya, diyelim ki ektik bunları. Şimdi yeni sunucuya başladık. Hemen acele işimiz var. SG kasmamız lazım. Pardon, level kasmamız lazım. Ve Peri'de birinci olup SG'de de birinci olmamız lazım. Kafaya oynuyoruz. Elmas çekmesek bile. Ektin ya abi. Geliyorsun bunun üstüne tıklıyorsun. Hızlandır diyorsun. 10 elması hızlandırıyorsun. 1 saatlik ekip hepsinde de hızlandırmanız gerekiyor. Bilmeyen kardeşlerim bakın, başarı sürecinde diyor ki sana, tabi bunda ben hepsini topladım onların, bilmem kaç 100K şey var. Peri seferini iyi. Gökyüzü yolunda 15 geç. O toza 40 tane ne lan? Zaten yapıyoruz onu. Turuncuya da bu arada az kaldı bakın. Maksimum 1, 2, 3. 3. gün turuncu yapıyoruz. 4 tane turuncu açıyoruz. Ha burada topladık mı hepsini ya? Daha olması lazım ama. Neyse burada şey veriyor. Tarla ektikçe, topladıkça full 5K 5K şey veriyor. Büyüme taşı veriyor. Perinizi bu şekilde çok hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Ama gözünüz hep çiftlikte olsun. Sürekli buradan toplayın. Bakın bunu da bir not alın. Burayı unutmayın. Hani kedi evini. Pek önemsenmiyor bu da ama para kasıyorsun abi. Parayı nereden buluyorsun ilk başta? Para sıkıntısı var zaten. Not alacağınız şeylerden biri. Her videoda bu üstüne basa basa söylüyorum. Deniz macerası. Bunu kesinlikle hiç kaçırmadan yapın. Ben canavar nalı veriyordum. Şeytan kristali veriyordum. Büyüme taşı veriyorum. Hani sürekli bunları veriyordum. Hala daha bakın 2794 bitiremiyorum. Bak, günlük hak bitmiş. Ona rağmen 2794 var. Niye? Bu şekilde. Ben perimi nasıl geliştirdim? Buradan geliştirdim. Peri ekipmanlarım hayvan gibi. Full. Bunları zaten ne zamandır fulllemiştim. Abi buna mı takmış? Buna takmış bak Mustafa ikincileri. Bunlar da kırmızılanıyor. Üstüne düşseydi muhtemelen 3-4 tanesi kırmızıydı. Sonra burada neyimiz var? Burada bunu düşürdük. Burada bu Ares var. Ares bir işe yaramıyor zaten. Çöp de. Burada bir tane bereketimiz var. Rüzgar perim. Canım benim. Bir işe yaramıyor burada. <laughs> Çok ileride kullanacağız. Abi rakibin düşmesi çok iyi oldu. Odin'e füzyon kullanmayacağım. Bunu da o şekilde yapacağım. Şimdi tortor yapacağız. Dediğim gibi Tor'da yarın yaparım muhtemelen. Videosunu çekerim ama 2 gün sonra 3 gün sonra atarım videosunu.
Arkadaşlar o yüzden hani bak bu navigasyonda kesinlikle unutmuyorsunuz. Başka anlatacağım şimdilik bakalım. Tılsımlar. Son kez tılsım. Son şeyden de bahsedeyim. Tılsımlar. Abi bakın bir tık daha öne geçeceğim diye elinizdeki XP'leri harcamayın. Hiç tılsımınız olmasın ama günlük baskınınızı atın. XP'niz olsun. Bunlar umurunuzda bile olmasın. XP'niz varsa hepsini yaparsınız. Benim bana saldırı çıkmadı. Videolarda gördüğünüz hep işte şunları attı. Dandik dandik blok, kritik. Defanstan 3 tane çıktı. Sil defanstan 2-3 tane çıktı. Hiçbir işe yaramayan HP'ler çıktı. Ama bak %5 etkili. Abi saldırımı ben kendim artı 27'ledim. Nasıl? Bastım. Tılsımım vardı XP'm. Bunda ölüm kitabı normal yeşildi ya. Ben yeşili yaptım turuncu. X tılsımınız varsa hiçbir şeyinizin olmasına gerek yok. Üzülmeyin. Yok saldırı çıkmadı bilmem ne çıkmadı demeyin abi. X tılsımınız varsa baskın atıyorsanız her gün kafanız rahat olsun. 2 gün olmasa 3. gün yaparsınız. 5. gün yaparsınız. Şu an bakın sunucuda en yüksek saldırı benim 940k. Bunu şu an zorlasam ben daha fazla yaparım. Niye yapayım? Şu an ihtiyacım yok. Şu an tılsımlarımı saklamaya ihtiyacım var abi. Örnek veriyorum, SG kasmak istesem şunların ikisini artı 9'a basarım. En az 300-400k SG alırım. Şunları basarım. 100-150k buradan alırım. 11,5 milyon değil de 12,5 milyon yaparım. Ama onları artı basmak şu an çöpe atmak. O yüzden tılsımınız varsa, tılsım XP'niz varsa bunları önemsemeyin. Gereksiz yere harcamayın. Daha sonra buradan potansiyel çok önemli, bunu anlatacağım. Bilmeyen kardeşlerimiz var başka bir videoda. Bu videoyu burada sonlandıralım. Bayağı uzun oldu zaten. Yarım saate falan yaklaşmış. Bakayım 25 dakika olmuş. Videomuzu burada sonlandıralım. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Muhtemelen o da Thor olur. Kendinize iyi bakın.